Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. beş milyondan fazla LUNC yakıldı. Yanma hızı yüzde iki bin yüz yedi arttı. Terra Luna ile ilgili haberin ayrıntısına geçerken bir sonraki Terra Luna haberini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Kanalı faydalı buluyorsanız lütfen sosyal ağlarda arkadaşlarınızla paylaşın. Son yirmi dört saatteki en büyük tek yanma, otonom doğrulayıcı LUNC D A O tarafından başlatıldı. Salı günü beş milyon doksan altı bin üç yüz altmış iki token yakıldığından Terra Classic, LUNC yakma girişimi, bir önceki güne tanık olunan miktardan yüzde iki, yüz yedilik bir artışa işaret ederek yolunda ilerliyor. Gözlemlenen en büyük tek yanık, bağımsız Terra Classic doğrulayıcı LUNC D A O'dan geldi. LUNC D A O iki virgül altı milyon token yaktı. Dün yakılan beş virgül sıfır dokuz milyon LUNC'den LUNC D A O, yakılan toplam miktarın yüzde elli birini temsil eden iki virgül altı milyon tokeni yaktı. Diğer yanıklar, anonim taraflardan gelen daha küçük işlemleri içeriyordu. LUNC D A O yakma işlemi, Happy Cat Crypto tarafından oluşturulan otomatik bir yakma izleyicisi olan LUNC Penguins tarafından tespit edilen ikinci işlemdi. TerraFinder'dan alınan veriler, işlemin on yedi Ocak yedi sıfır üç U T C tarihinde gerçekleştiğini gösteriyor. LUNC D A O'dan katılımını onaylayan resmi bir açıklama olmamasına rağmen, LUNCDAO Burn yazan not, onaylayıcıdan geldiğini doğrulamaktadır. En son işlem, LUNC D A O'nun kümülatif yakımını raporlama sırasında dört yüz otuz dört nokta bir milyon getiriyor. Ve Luna istasyonu seksen sekiz, otuz nokta iki milyon. Topluluk yakma girişimini sürdürürken, alandaki otonom doğrulayıcılar harekete ısrarla katkıda bulundu ve zaman zaman milyonlarca jetonu yaktı. Önde gelen etkileyici Class, geçen ay onaylayıcısından gelen komisyonların yüzde yüzünü yaktı. Ne zaman bir dolar? Bu toplu çabalara rağmen topluluk, yakma kampanyasının varlığı zamanında canlandırmak için yeterli olmayabileceğinden korkuyor. Şimdiye kadar, varlığın toplam arzının yalnızca yüzde sıfır virgül elli dört'ü yakıldı ve bu da otuz yedi virgül altı milyar tokene ulaştı. Bu oran daha önce bildirildiği üzere geçen ay yüzde sıfır virgül elli üç idi. Günlük iki yüz altmış dokuz milyonluk mevcut yanma oranı dikkate alındığında, arzın sadece yüzde yedi, beş U beş yıl içinde yakılacaktır. Yavaş tempo nedeniyle, üyeler şu ana kadar çabalarını tamamlayabilecek çeşitli girişimler önerdiler. LUNC ve Luna arasında bir birleştirme fikri bu bağlamda önem kazandı. Ancak iki farklı blok zinciri oldukları için, her iki varlığın da bir protokol kodunda birleştirilemeyeceğini belirten yüksek profilli bir Terraform Labs çalışanı tarafından reddedildi. Bununla birlikte, önde gelen bir geliştirici ve LUNC L bir ekibinin bir üyesi olan Zaradar, her iki varlığın bir arada var olabilmesinin bir yolu olduğunu ve birbirlerini tamamlayabilecekleri çeşitli araçlar sunduğunu iddia etti. Ona göre yöntemleri benimsenirse, LUNC yirmi yıl içinde bir doların üzerine çıkabilir.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.